Sağlamakta çok zorlanmıştır.
Bültenimizin bu bölümünde sevgili seyirciler, Rum tarafının müzakere sürecinden çekilme kararı almasının ardından Kıbrıs'taki son durumu konuşacağız. Değerli bir konuğumuz var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Özdil Nami stüdyomuzda. Sayın Nami, hoş geldiniz yayınımıza. Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi çekilme kararının ardından dün de Sayın Eroğlu'nun yaptığı açıklamada dedi ki bu bir çıkmaza sürükledi süreci. Tamamen müzakere sürecini elbette. Bundan sonra nasıl bir yol izlenecek? Müzakerelerle ilgili bir ikna sürecine Rum tarafı ikna edilmeye çalışılacak mı yoksa bir bekle gör politikası mı izlenecek?
Hayır, biz burada uluslararası camiayı göreve davet ediyoruz. Başta Birleşmiş Milletler olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine bir mektup gönderdi ve aktif bir şekilde müdahale etmesini talep etti.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Türk tarafı mutlaka Rum lideri müzakere masasına gecikmeden, herhangi bir ön koşul koymadan geri gelmesini talep ediyor.
Evet. Peki deniyor ki oradan, yani Rum tarafından Doğu Akdeniz'deki çalışmaları Türkiye'nin gerekçe olarak gösteriliyor. Ama bundan kasıtları ne? Yani neden rahatsızlık duyuyorlar? Hangi çalışmalardan?
Bu aslında sadece bir bahane. Bahsettikleri konu Kıbrıs'ın güneyinde 9. parsel denen münhasır ekonomik bölgesi var.
Hı hı.
O bölge değişik parsellere ayrılmış. 9. parselde tabii hem Kıbrıslı Türklerin hem Kıbrıs Rumların tüm bu parsellerde hakları var. Fakat Rumlar tek başlarına karar vererek İtalyanlarla müşterek sondaj çalışmalarına başladılar.
Evet.
Bunun evveliyatı zaten var 2011 yılında.
Tabii tabii, o çok çok sıcak bir gündemdi o zaman.
Haklısınız. Biz de Rumların bu tek yanlı adımlarına eşdeğer adımlar atacağımızı ifade etmiştik.
Hı hı.
Ve Türkiye ile iki tane anlaşma imzaladık. Ve Türkiye'den bizim adımıza orada sondaj faaliyetleri yapmasını istedik.
Hı hı. Evet.
Gelinen noktada Rumlar bizim çağrılarımızı dinlemediler.
Hı hı.
Bizimle müşterek çalışmak yerine tek yanlı adımlar attılar. Bunun üzerine biz de yaptığımız anlaşmaların bir gereği olarak Türkiye'den oraya Barbaros gemisini sondaj yapmak için, daha doğrusu sismik araştırma yapmak için sevk etmesini talep ettik.
Evet. Hı hı.
Henüz daha gemi oraya gitmiş değil. Herhangi bir...
Gitti diyorlar ama galiba, değil mi? Yani gemileri gitti. İlk çünkü çekilme kararı da öyle hatırlıyorum yanılmıyorsam.
Evet, böyle bir sansasyon yaratmak için böyle bir ifade bulundular ama bu gerçekle bağdaşmıyor. Aslında onların Birleşmiş Milletler'e yazdığı mektupta gemilerimizin oraya intikal etmesinden bahsetmiyorlar. Doğrudan doğruya bizim Türkiye vasıtasıyla orada gemilerimizin araştırma yapacağını ilan etmemize bir tepki koydular. Çünkü orayı kendi egemenlik bölgeleri olarak görüyorlar.
Evet.
Onlardan izin alınmadan o bölgede bir araştırma yapacağımızı ilan etmemizi egemenlik haklarının ihlali olarak görüyorlar.
Hı hı. Biz ilk olarak bulduk diyorlar. Bu bizim hakkımızdır. Türkiye'nin bir hakkı yok. Özetle ya da kaba tabirle bu mudur?
Evet. Yani Türkiye'nin zaten bir hak iddiası yok. Orada doğrudan doğruya Kıbrıs'ın tek yegane hükümeti biziz. Kıbrıs'a ait münhasır ekonomik bölgelerde tek araştırma yapma ve burada izin verme hakkı bizimdir diyorlar.
Hakkı bizim diyorlar. Hı hı.
Bizden izin almadan Kıbrıslı Türkler dahil kimse buraya giremez diyorlar.
Ama tabii bunu Kıbrıslı Türklerin kabul etmesi mümkün değil.
Böyle bir durumda nasıl uzlaşılabilir, değil mi? Yani uzlaşı için her tarafın ortak bir noktada buluşmaya açık olması gerekiyor.
Doğru.
Peki bu dediğiniz gibi 2011'den başlayan bir süreç ne oldu da birdenbire bu geçtiğimiz hafta böyle bir aşamaya geldi ve iptal edildi? Görüşmede 9 Ekim'deydi yanılmıyorsam, değil mi? Bir görüşmede olacaktı.
Doğrudur. Doğrudur.
Bunu ateşleyen bir sıcak gelişme oldu mu sizce, yoksa neden bu bahane öne sürüldü?
Şimdi biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri yeni bir özel danışman atadı.
Hı hı.
Espen Eide, Norveç'in eski Dışişleri Bakanı. Kendisi daha güçlendirilmiş bir müdahale yapmak için adaya geliyordu.
Hı hı.
Daha kısa bir süre önce de Amerika Birleşik Devletleri'nin Başkan Yardımcısı Biden adayı ziyaret etmişti. Herkes de uluslararası kamuoyunda Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri dahil olmak üzere Kıbrıs sorununda artık nihai bir çabaya girildiği izlenimi var.
Evet.
Herkes böyle bir çabanın içerisinde. Sanırım bundan rahatsız oldular. Daha fazla bir zamanı oynamak istiyorlar.
Hı hı.
Türkiye'nin şu anda bölgede bazı ülkelerle sorunları var. Avrupa Birliği'ni Türkiye'nin aleyhine kullanma girişimleri var Rumların. Tüm bu unsurlardan faydalanarak birazcık daha zamana yayıp acaba avantaj elde edebilirler mi arayışı içindeler.
Avantaj. Yani şu son dönemi biraz değerlendirme amacı da var diyorsunuz.
Kesinlikle. Taktiksel bir oyun.
Taktiksel. Şimdi bir yandan da zannediyorum Amerika Birleşik Devletleri özellikle bu ekonomik kaynakların paylaşılmasının bu çözüm süreci için bir avantaja dönüşebileceğini düşünüyor. Öyle mi? Ya da zaten şartlar ve tavır böyleyken bu paylaşım mümkün mü? Ya da şöyle sorayım, Türkiye nasıl bir paylaşım öngörüyor ya da bu ekonomik kaynakların kullanılması ile ilgili nasıl bir yol izlenmesini istiyor Türk tarafı?
Evet. Şimdi Türkiye tamamen Kıbrıs Türk tarafını destekler bir politika içerisinde.
Ya da Kıbrıs Türk kesimi diye düzelterek sorayım ben.
Evet. Evet. Burada Kıbrıs'ın tüm doğal kaynakları tüm Kıbrıslara ait. Bu zaten geçmişte yapılan anlaşmalarla da tespit edilmiş. 1960'ta Kıbrıs Cumhuriyeti oluşturulduğunda da Kıbrıslı Türklerle Rumlar arasında bir ortaklık cumhuriyeti olarak kurulmuş. Dolayısıyla egemenlik sadece bize aittir. Doğal kaynakları da sadece biz işte buluruz, bundan faydalanırız yaklaşımı kabul edilemez. Bundan sonraki dönemde biz bu konuda çok istikrarlı bir politika takip edeceğimizi net bir şekilde ifade ediyoruz. Ağzımızdan çıkan sözleri de hareketlerimizle destekliyoruz. Onun için kimsenin buna şüphe duymaması lazım.
Evet.
Türklerin hak ve çıkarları sonuna kadar korunacak. Güneydeki Rum muhataplarımızı müzakere masasına geri dönmeye davet ediyoruz.
Hı hı.
Dünyaya da bu konuda bize yardımcı olmaları için çağrıda bulunuyoruz. Amerika Birleşik Devletleri dediğimiz gibi bu doğal kaynakların her iki tarafa fayda sağlayacak şekilde kullanılması gerektiğine dair bazı beyanatlarda bulundu. Başka ülkeler de bulundu. Ama bununla çelişki Teşkil eden açıklamaları da var. Yani Kıbrıs'ta tanıdığımız yegane hükümet Rumların kontrolündeki Kıbrıs Cumhuriyeti hükümetidir de diyorlar. Ve bu hükümetin egemenlik haklarına saygı duyulmalıdır da diyorlar.
Diyorlar.
Dolayısıyla kendi içinde çelişkili bir tavır içerisindeler. Zaten Rumları bu kadar da şımartan Batı'nın bu tip tavırları.
Bu yaklaşımı ve dediniz ki yola çıkmadı ama biz talepte bulunduk. Sismik araştırma gemisi de Barbaros oraya gidecekti. Şimdi bu aşamada bu devam edecek mi? Yani o araştırmalar orada bir değişiklik olacak mı, geri adım, yoksa devam edilecek mi sismik aramalara?
Hayır, bizde geri adım kesinlikle olmayacak. Bunun kararı verildi. Aralık ayının sonuna kadar bu araştırmalar devam edecek. Henüz hazırlıklar aşamasında ama yakın bir gelecekte gemilerimiz oraya intikal edecek. Bir araştırma gemisi, muhtemelen ona refakat edecek de donanmaya ait bir gemi güvenliğini sağlamak için 2 aylık bir süre orada araştırmalar yapılacak. Bu arada bizim yaptığımız araştırma bölgesi, ilan ettiğimiz gemilerimizin bulunacağı bölge olarak ilan ettiğimiz bölge, Rumların İtalyanlarla araştırma sondaj yapacakları bölgeyle de çakışmıyor. Yakın yakın ama birbirinin içine girmiyor. Dolayısıyla Rumların işte Türkler bizi taciz ediyor vesaire gibi ifadeleri de aslında evet.
Biraz provoke etmeye dönük girişimler anladığım kadarıyla. Tüm bu özellikle işte Suriye'de yaşananlar, Avrupa Birliği ile yeniden bir ivme kazanması yönünde girişimler de var. Sayın Volkan Bozkır'ın açıklamaları da var. Diyorsunuz ki tüm bunlar da Rum kesiminin tutumunu ya da bu süreci biraz daha uzatalım, bakalım acaba bizim daha da lehimize gelişir miyi etkiliyor diyorsunuz.
Kesinlikle. Mesela İsrail'le şimdi bir anlaşma imzalıyorlar. Mısır'la bir anlaşma imzalıyorlar. Üçlü bir toplantı yapma kararı aldılar. İsrail, Rum ve Mısırlılar. Ki biliyorsunuz İsrail ve Mısır'la şu anda Türkiye'nin ilişkileri de en iyi olmaz noktada değil. Maalesef böyle bu tip konjonktürlerden bir fayda sağlama yönünde bir stratejileri var.
Bu askıya alma sürecinin özellikle Rum kesiminde yaşayanlar tarafından da olumlu karşılandığı yönünde kamuoyu araştırmaları paylaşılıyor. Aynı paralelde bir düşünce nedeniyle mi onlar da uzlaşıdan daha çok bu işi sürüncemeye götürme konusunu destekler bir tavır içindeler?
Şimdi
Hep zaten yıllardır bundan muzdaribiz.
yani ben adanın her iki bölgesindeki halkın artık kapsamlı bir çözümü talep ettiklerini görüyorum, inanıyorum. 11 Şubat tarihinde iki lider bir ortak açıklama yaptığında her iki tarafın halkından muazzam bir destek geldi.
Evet.
Hatta öyle ki dini liderler bile tarihimizde ilk defa bir araya geldiler. Rum, Ortodoks ve Müslüman ve Maronitler ve Ermeni dini liderler bir araya geldiler ve barış sürecine destek verdiler. Dolayısıyla bence halk seviyesinde aslında sürece büyük bir destek var. Fakat Rum liderliği siyasi taktiksel manevralar içinde yaptıkları anketleri de aslında almak istedikleri sonucu alacak şekilde yapıyorlar. İşte egemenlik hakkımızı korumamız doğru mudur? Yoksa Türk baskılarına boyun mu eğelim tarzından Soru sorarsanız elbette halk da size istediğiniz cevabı verir. Ve bunu da daha sonra işte halk da bizim bu politikamızı destekliyor diye yayarsınız.
Evet. O da bir taktik diyorsunuz aslında.
Bu sağlıklı bir yaklaşım değil tabii, evet.
Evet. Peki son olarak dediğiniz böyle bir çağrımız var. Müzakere masasına tekrar oturmaları yönünde ve uluslararası güçlere biz bu talebimizi de iletiyoruz. Sizin süreç olarak beklentiniz nedir? Bir yanıt, olumlu adım bekliyor musunuz ya da ne zamana kadar netleşmesi yönünde bir beklentiniz var, amacınız var?
Evet. Ben mutlaka bir manevrayla geri müzakere masasına döneceklerini öngörüyorum. Bunun tam nasıl şekilleneceğini şu anda kestirmek güç ama arayışlara başladılar. İlk başta süresiz bir şekilde müzakere masasından kalktıklarını ilan etmelerine rağmen şimdi biz sadece geçen hafta olan toplantıyı iptal etmiştik şeklinde açıklamalar yapmaya başladı.
Öyle bir açıklama geldi.
Onun için manevraya başladılar bile.
Ve belki de bir süre sonra tekrar yeniden bir araya gelinebilir.
Evet.
Müzakereler kaldığı yerden devam edebilir diyorsunuz.
Evet.
Diliyoruz da öyle olur. Çok teşekkürler Sayın Özdil Nami yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Özdil Nami'yi ağırladık ve askıya alınan müzakere süreciyle ilgili son durumu ve bundan sonra neler olabilir onları konuştuk. Bültenimizi de burada noktalıyoruz. Saat başında görüşmek üzere, hoşçakalın.